Merhabalar. Bir canlı yayınla daha karşınızdayız. Bugünkü konumuz gebelikte sağlıklı beslenme ve kilo alımı. Biz bu konuyu paylaşır paylaşmaz aynı zamanda doğum yapan annelerimiz ve menopoza girecek hastalarımız da bizimle ilgili bir diyet programı, beslenme programı hakkında konuşmayacak mısınız diye yazmaya başladılar. Merak etmeyin, bu konularla da ilgili programlar hazırlayacağız. Ama bugünkü konumuz bütünüyle gebelikte sağlıklı beslenme ve kilo alımı. Bugünkü program konuğum benim de daha önce beraber çalıştığım ve çok sevdiğim beslenme ve diyetetik uzmanı Bürge Köker Çobener. Hoş geldin Bürgeciğim.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Merhabalar. Bugünkü konumuz çok çok ilgi çeken bir konu biliyorsun Bürge.
Evet, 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 evet,
Gerçekten gebelik boyunca değişik gebelik haftalarında hem kilo alımı ile ilgili hem de doğru beslenme, içerikle ilgili bize çok sayıda soru geliyor ve biz gerçekten bu soruları cevaplamak konusunda çok kez yetersiz kalıyoruz.
evet, evet.
O yüzden hastalarımızdan bize gelen soruları teker teker sana sormak istiyorum ve tabii ki işin profesyonelinden bilgi almanın daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Tabii. Teşekkür ederim. Tabii ki.
İlk sorumuz şu, birçok gebemiz soruyor bunu.
Evet.
Gebeliğe başlangıç kilosu göz önüne alınarak gebenin gebelik boyunca alması gereken kilo nasıl hesaplanır?
Hı hı. Evet, e, Dünya Sağlık Örgütü'nün e, öngördüğü bir e, kriter var biliyorsunuz ki artık herkes biliyor beden kütle indeksi diye.
Evet.
E, bu hesaplamayı biz kilonun boyun karesine bölümüyle yapıyoruz. Eğer ki on sekiz yirmi beş aralığındaysa bu değer normal kilodadır diyoruz.
Normal kabul ediyoruz.
E, ama on sekizin altındaysa e, zayıf, e, yirmi beşin üzerindeyse kilolu, otuzun üzerindeyse obezite, e, obez olarak değerlendiriyoruz. Yani bu kriterleri göz önünde bulundurarak baktığımızda eğer kişi zayıfsa yaklaşık olarak on iki on sekiz kilo alması bizim için yeterli. Normal kilodoysa da eğer ki yaklaşık on on beş kilogram kadar kilo alması yeterli. Eğer ki obez ise de yaklaşık olarak altı ila dokuz kilogram kadar alması yeterli.
Yeterli.
Bir de biliyorsunuz ki zaten e, en düşük kilo alımı sekiz kilogram kadar, işte fetüsün ağırlığı vesaire, yani amniyotik sıvıdır. sekiz kilogram kadar olması gerekiyor.
Hı hı.
Ama tabii ki de kişinin kilosuna göre kesinlikle bu evet değişiyor.
Değişiyor. Bürge, biz gebelikle ilgili bir sürü komplikasyonun direkt annenin özellikle gebeyken aldığı kilo ile ilişkili olduğunu biliyoruz.
Evet, kesinlikle.
Tabii ki fazla kilo ile gebeliğe başlamasının da çok önemli olduğunu biliyoruz. Yani daha gebeliğin başında gebeliğe fazla kilo ile başlamışsa hem gebeliğin seyri zorlaşıyor, takibi zorlaşıyor, hem de gebelikle ilgili bir takım komplikasyonların riski artıyor.
Kesinlikle evet. Evet. Tabii ki, tabii ki
Bunları zaten konuşacağız.
gerçekleşiyor. Hı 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 hı.
Bazen bizim çok kilolu başlayan hastalarımıza içeriği netleştirelim, öğünlerinizi belirleyelim, ek öğünler koyalım ve hatta hiç kilo almayın dediğimiz dönemler oluyor.
Evet. Evet, kesinlikle. Evet, tabii ki.
Hatta ben bazen hastalarıma, daha önce seninle de konuşmuştuk hatırlarsın.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Siz ilk on iki hafta, on yedi hafta almayalım hatta verelim dediğimiz de oluyor.
Almayalım, hatta verelim. Tabii ki.
Yani bununla da ilgili biraz bahseder misin?
Tabii ki. Tabii ki.
Yani Bir gebe, gebenin özellikle ilk trimesterinde, ilk üç ayında kilo verirse ama içerik olarak doğru beslenirse bu onun için zararlı olur mu?
Evet, evet, evet. Tabii, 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 tabii. Hayır, kesinlikle. Zaten ilk on iki hafta e, fetüs anneden beslenmiyor. Yani hani o açıdan hani insanların içi rahat olması lazım. Çünkü kişinin kilo alımı da bebeğe herhangi bir etki yapmıyor ya da kilo verimi de herhangi bir etki yapmıyor. Aslında en başta biz tabii ki de planlı gebelik ve planlı gebelik öncesinde e, kilo verimini tavsiye ediyoruz. Ancak böyle bir durum yoksa, zaten kişi kiloluysa ilk on iki hafta biraz daha kilo verimine yönelik bir program hazırlıyoruz.
Hı hı. Ama yine de farkında olmadan gebe kalmışsa ve kilo olarak bize gelmişse, e, peki bu durumda mesela ilk on iki on yedi hafta, örneğin bir altmış boyunda seksen beş kilo ile gebeliğe başlamış bir gebemize ilk on yedi hafta ne kadar kilo vermesi durumunda hiç sorun yaşamayacağını söyleyebilirsin?
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani şöyle söyleyebilirim. Yaklaşık tabii kilosuna göre değişiyor ama söylediğiniz kilolarda yaklaşık olarak e, yüzde on gibi, yüzde beş daha doğrusu, yüzde beş, yüzde on hani o kadar süre içerisinde az değil kesin.
Hı hı. Aslında az değil. Yani ilk on yedi haftada dört veya beş kilo verebilir sonuçta.
Kesinlikle dört beş kilo aynen öyle verebilir. Ee, o yüzden hani bu en azından hani ilerleyen süreçte de kilolu olduğu için bunu kapatmasını sağlar.
Hı hı.
Yani e, gebeliğe girdiği kiloyla e, hemen hemen doğum yapmış.
Gebeliğini bitirebilir, doğum yapmış olur.
Hani bu tarzda e, çok e, danışanım oluyor. Çok da mutlu oluyorlar.
Evet, evet, evet.
Çünkü üzerine kilo almamış oluyorlar. Siz de az önce söylediğiniz gibi e, gebeliğin hani kilolu gebelikler sonucunda çok büyük riskler. Hani çocukta e, ölü doğumlar ya da işte doğumsal anomaliler, zor doğumlar, evet, normal doğum yapamaması, gebeliğe bağlı hipertansiyon, şeker hastalıkları gerçekleşebiliyor.
Zor doğumlar, erken doğumlar, gebeliğe bağlı hipertansiyon, tabii, gebeliğe bağlı şeker hastalığı. Hı hı.
Hani bunun önüne de bu sayede geçebiliyoruz.
Geçebiliyor.
Evet,
O zaman çok rahatlıkla gebelerimize şöyle söyleyebiliriz. Farkına varmadan ya da plansız ve kilolu bir gebelik gerçekleşmişse korkmalarına gerek yok.
evet, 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 evet. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
İçerik çok önemli. Hem kendi sağlıkları için hem de bebeklerinin sağlığı için.
Tabii ki. Hı hı.
Bu durumda gebeliğin başında bir miktar kilo vermelerinin ne kendilerine ne de gebeliğe bir sakıncası olmayacaktır.
Evet, evet. Hayır. Tabii, tabii.
Ama mutlaka evet uygun
Sağlıklı beslenerek. Önemli olan o beslenmenin içeriği.
hı hı,
Ee, burada mutlaka bir diyetisyene, beslenme uzmanına danışarak yardım almalarını tavsiye ediyorum tabii ki.
devam etmeleri gerekiyor.